Hocam, anne baba tutarsızlığı çocukta ne gibi davranışlara yol açabiliyor?
Şimdi anne babaların aslında tutarlı davranabilmeleri uzun vadede çok kolay değil. Çünkü baba genelde daha kuralcı ve daha serin kanlı bir taraftır. Anne merhametlidir, daha koruyucu olan bir taraftır. Dolayısıyla bu iki farklı tutumdaki tarafın ortak bir tutum geliştirmeleri bazen zorlayıcı olabiliyor. Ama çocukların olabildiğince tutarlı davranışlara ihtiyaçları var. Eğer anne baba bu tutarsızlıklarına devam ederlerse çocuklar doğruyu yanlışı ayırt edemezler. Kuralları çiğner, sınırları aşarlar. Çünkü bilirler ki ebeveynden bir tanesi yapmazsa diğeri yapacaktır. İnatçılıkları artar. İstedikleri olana kadar ısrarla istemeye devam ederler. Bıktırıcı hale bile gelebilirler. Çünkü çocuk için haklı olan sadece kendisidir. Bu yüzden çatışmalar da devam edip gider. Anne babalar olabildiğince ortak bir dil kullanmalı ve çocukla çatışmaları en aza indirgeyebilmelidirler.